Merhaba arkadaşlar, Sevimli N M ailesine hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzda önümüzdeki gördüklerinizi böyle toplayacağız ve gidip en büyük adamı öldürmeye çalışacağız dövüp. Ama işte onun için ne yapacağız arkadaşlar? Önce aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuza geçelim ve videomuzu izleyelim arkadaşlar. Ama lütfen aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Evet. Şimdi sağlı sollu gidecek. Şimdi şunlardan topla topla topla. Hop senden değil senden topla. Şundan topla. Hop şundan hop düşmeyecektik ya. Bu kötü oldu bak. Bak kötü oldu bu. Hop hop hop. Çek lan duvar önünde. Terbiyesiz. Terbiyesizler sizi. Hop şuradan şu rengi alalım. Şöyle büyüyelim. Hop şu, aynen şu tarafa. Şimdi sağdan mı soldan mı? Soldan tabii ki arkadaşlar. Oh dev gibi olduk valla. Ama karşımızdaki de dev gibi bir kral. Kral gel bakayım buraya. Sen, sen kime şekil yapıyorsun lan? Çakal seni. Sen kimi döveceğini zannediyorsun lan? Oh duvara çarparsa çok güzel olur. Oh içinden bile geçti. Duvarın içinden bile geçirdik. İyi sekiz nokta altı. Güzel bir yere kadar geldik. Evet bakalım diğerinde, diğer bölümde nereye kadar geleceğiz? Oo bayağı dev gibi olmuşuz arkadaşlar. Bayağı dev gibi olmuşuz. Kendimizi dokuz yapalım yani. Sağ alttan hemen kendimizi büyütüyoruz. So-, soldaki de gücümüzü büyütüyoruz. Üstteki. Şimdi dokuz nokta iki büyüklüğündeyiz arkadaşlar. Evet şundan biraz topla. Altınları toplayalım. Elmas pardon. Hop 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 hop. Şuradan toplayalım. Burası daha çok gibi gözüküyor. Aç ve kapıyı Veysel Efendi, ben geldim. Evet. Şöyle topla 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 topla. Hop. Böyle de toplayalım. Şunları da alalım. Diyecektim elma. Ay anahtarı alamadık. Bunu yumurtlayacağız şimdi. Ta. Şu an izle izle. Evet. Ondan sonra iki bin altı yüz altmış elmas aldık. Buna kendimizi, gücümüzü çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yeter bu kadar. Gücümüz. Şimdi şuradan toplayalım. Ortayı toplayalım. Şöyle durduralım burayı. Soldan geç. Sağdan al. Ortadan al. Kır duvarı. Aferin. Kimin öğrencisi bu ya? Aferin aferin aferin. Koş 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 koş. Sağdan böyle topla. Oh. Hop. Duvara kır.
Şimdi soldan topla böyle ortaya doğru geç. Evet, ara taraf hop. Üf, bayağı hızlandık ve kral, aa, taç bizim kafamıza da taç oldu. Biz de kralız yani. Dünya. Bence duvarı geçer. Diğer duvara kadar gider bence. Sizce arkadaşlar? Üf. Güzel çarptı. üç nokta sekiz son seviyeydi. Oraya kadar çarptı arkadaşlar. Ve güzel. Güzel bir oyunmuş. Değişik. Koşuyoruz, koşuyoruz. Level atlıyoruz. Kendimizi bir tık daha büyütelim. Sağa topla. Şöyle ortadan gir. Hop, bayağı küçüldük. Evet, sıçtık. Şimdi duvara çarpacağız ve öleceğiz. Aa, ölmedik valla. Çok gıdım canımız kaldı. İçimizdeki her şey gitti. Ama biz yıkılmadık. Ayaktayız. Dertlerimiz de var. Aa, şimdi sıçtık. Hadi bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar, geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun. Bence şimdi bir de bizi tokatlayacak. Abi selamünaleyküm. Sen de şöyle kaysak. Abi vurma ya. Dur ben vurayım önce. Haydi öyle. Çünkü orada yanlış tarafa geçtik. Yanlış renge geçtik. Onun için abimiz bizi tokatladı. Ama bekle, geliyorum. O bir kere olur lan. O bir kere olur. O yanlış bir kere olur kardeş. Diyor. Açın bakayım onu. Aç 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 aç. Al. Hop. Şimdi şundan da top. Ay pardon, bundan toplayacaktık. Allah'tan fazla toplamadık arkadaşlar. Yoksa var ya, alttakilerini toplayalım çünkü az öncekini iyi bir tokatlamamız lazım. Gel bakayım şimdi sen buraya. Hadi bakayım. Şimdi sana neler oluyor biliyor musun? Bak benim kafamda da taş var. He? Sen az önce bana mı lan şekil yaptın? Aha. Terbiyesiz. Üf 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 üf. Adam nasıl uçuyor? Hop. Göğsünden girdi. Kafasına çarptı. Oh. Canıma değsin. İyi oldu bu sana kardeş. Bu sana iyi oldu. Bana şekil yapmayacaktın. Gelmişsin bize şekil yapıyorsun. Arkadaş. Adam akıllı bir şey verin ya. üç seksen bu ne abi? Çok az bir şey verdiniz. Neyse. Biz de hakkımızda kazanırız. Hop şuradan topla. Şuradan topla. Hop eksi bir dedik. Oh şimdi duvar bizi öldürür. Oh. Ne güzel ne güzel. Ne güzel ne güzel. Gücümüzü yükseltelim. Boyumuzu da yükseltelim ve koşalım. Boyumuz aynı ama. Yapma ya. Oho. Ya olmuyor böyle ama ya. Hop. Aç lan kapıyı. Abi yapma işte ya. Hop şöyle aradan girdik mi tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Hoba.
Kır duvarı abi. Bekle. Al şunları. Şimdi bakın arkadaşlar, kafamda taş olacak inşallah. Ah, gene duvar geldi ve taş gitti. Boyumuz kısaldı ya. Çok kötü oldu bak şu. Çok kötü oldu çünkü sondaki duvar boyumuzu bayağı kısalttı. Onun için tokatladı bizi. Ama o bir kere olur. Pardon, az öncekiyle beraber iki kere olmuştu. Onun için bize ne yapıyoruz? Daha dikkatli gidiyoruz ve bu sefer onu harbi tokatlayacağız arkadaşlar. Bu sefer elimizden kurtulamayacak. Bu sefer neye uğradığını şaşıracak. Sen kimsin abi diyecek. Yeni misin buralarda diyecek. Aç lan kapıyı. Hop. Şöyle ortadakini toplayalım. Oh, gelin bakayım buraya. Heh, gel bakayım şimdi sen buraya. Sen az önce kimi dövdün lan sen? Sen az önce kimi şekil yapıyordun lan sen? Ağzına tükürdü. He? Ne oldu? Bakın ikinci duvara kadar bence gidecek. İkinci duvar banko yani. Yüzde yüz. Evet. İkinci duvara tuttu değil mi? Bu iyiydi yani. Bak bu sefer iyiydi. İyi, iyi benzettik yani. Bu kesin. Buradan topla. Oh, şuradan geçtik mi ne olacak? Hop durdu. Dur bakayım sen burada. Şunlardan topla bakayım. Şöyle hop hop hop. Gir bakayım buradan. Kırmızıları al. Al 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 al. Hop. Bala. Az kala gidiyorduk arkadaşlar. Bize şimdi elmas lazım. Çünkü kendimizi bizi büyütmemiz lazım arkadaşlar. Ah. Güzel. Bakın buradan da bayağı aldık. Hepsini topladık arkadaşlar. Önümüze gelen her şeyi topluyoruz. <laughs> Selamünaleyküm kardeş. Hop. Selamünaleyküm. Hop. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kime şekil yapıyorsun lan? Kafandaki ne lan öyle? Keleş. Abi şaka ya. Hop. Abi şaka. Hop. Ne oldu lan? Abi şaka yaptım diyor. Haydi bana şekil yapıyorsun lan. Haydi bana şekil yapıyorsun lan. Al işte. Ay. Uf, iyi vurdu valla. İyi vurdu valla. Kaç. Kaç. Ay. Kim az önce şekil yapıyordun lan? Tekme koydum gibi uçarsın diyecektim, uçmadı. Yere düştü sadece. <laughs> Enteresan. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüze geçtik. Ve bir dahaki bölümlerimizde de izlemek için hep beraber abone olup alttan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelin bir alttakinden yükseltelim. Bir üsttekinden yükseltelim. Bir tane daha üsttekinden yükselttik mi tamamdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuzu oynayacağız ama bu oyundan sonra videomuzu bitireceğiz. Ama lütfen videoyu izledikten sonra aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hep beraber bir dahaki oyunlarımıza da beraber olmaya devam edelim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Yani bir destek verirsiniz yani arkadaşlar. Hop küçüldük bayağı. Bu sefer çok sıkıntılı bir şey olacak. Oh be. Allah'tan şey olmadı. Düşmedik orada duvarda. Anlaştık mı arkadaşlar? Beğenip abone oluyoruz yani. Desteğimizi veriyoruz. Ki bir dahaki videom, aha, bir dahaki videolarımızda da beraber olalım. Evet, son videomuzda galiba dayak yiyecek gibi gözüküyor. Evet. Onun da canı çok gıdım kaldı. Benimki de. Son vurdu, o vurdu. Çok kötü oldu. Ama biz yıkılmadık, ayaktayız. Bir dahaki videomuzda onu çok güzel dövüp benzeteceğiz arkadaşlar. Ama lütfen önce aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da beraber olalım. O az önce bizi döveni hep beraber bir benzetelim arkadaşlar. Olur mu? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.